Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, bugün ayın 4'ü. Cumartesi balığa gidiyoruz. Nasipte karagöz ve kırlangıç kovalayacağız. Bakalım ne çıkacak. Şimdi yem çıkarmaya gideceğiz. Oradan da meramıza geçeceğiz.
Şuradan dönüyorduk değil mi?
Işıklardan gireceğim yerden.
Ben çıkıyorum ben oraya ya.
Hayır, ışıklardan geçeceğim. Daha var. Evet arkadaşlar, yemimizi çıkardık şimdi. Midye bugün kullanacağız. Ayrıca av malzemesi aldığımız yerden de sülnez almayı planlıyoruz. Karagöz, izmarit, kırlangıç. Nasipse varsa yakalayacağız zaten. Kırlangıcı yem olarak istavrit kullanacağız. Karagöz'de midye, İzmarit'te de sülnez deneyeceğiz. Rastgele diyelim, meramıza gidelim. Evet arkadaşlar, kırlangıçtan bir şey alamayınca üçlü dip takımına döndük. İzmarit atacağız. Bakalım nasipte ne varsa diyelim. Yem olarak sülnez kullanacağız. Şöyle. Bakalım. Tabi arılar, kediler, her yerimiz doldu. Ne istiyorsun sen? Ay, ay. Hava cincik gibi. Şu anda Veysel kardeşim de karagöz peşinde.
Kefal gelmiyor.
Tabi deniz çok temiz bugün. Dip görünüyor. Bakalım ne çıkacak. Üçlü takım arkadaşlar. İğnemiz şöyle bir iğne. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sürünezliğimizi küçük kesiyoruz. Daha küçük de kesilebilir ama ben biraz daha büyük kullanma taraftarıyım. 50 gram ağırlık kullanacağım. Deniz durgun. Şöyle takıyoruz. 3 iğnem var. İzmarit'e deneyeceğim. Gerçi saat daha erken ama bakalım, nasip de belli olmaz. Varsa gelir. Bir şansımız deneyelim.
Yalnız Veysel hala midye ayıklayaraktan karagöz peşinde inatla. Dip oltası. Üçlü takım yine o da. Yem olarak midye otu kullanıyor ya da midye kullanıyor. Şimdi açığa bir deneyebileyim. Atabildiğimiz kadar atalım. Haydi bismillah diyoruz. Attık. Şimdi biraz bolluğumuzu verelim bakalım. Kurşun yere düşmesini bekliyorum. Zaten kurşun yere düştüğünü anlamam için de oltanın ucundan belli olur. Buradan görebiliyorsun bilmiyorum. Ve şu anda vuruş bile aldım. Bak arkadaşlar vuruyor şu anda. Güzel vuruş alıyorum ama ne vuruşu anlayamadım. Ya yeme aldı. Halen vuruyor. Neyse bu arada hemen vuruş var.
Sert.
Sert vuruyor. Bak.
Allah Allah.
Aynen.
İzmarit.
Eğer şu görüntüde balığı alırsak süper olacak.
Bakalım.
Bir şey aldı gibi ama yok, büyük ihtimalle yeme kaptı. Bakalım ama şu anda boş. Hafif geliyor. Ama vuruş iyi daha Veysel. Çok sağlam vuruş yani şey lapin ya da hanos tarzı bir şey değildi.
Vardır ya o şey.
Nasıl?
İzmarit vardır.
Ya İzmarit ama düşer düşmez vurmaya başladı. Lapin de olabilir. Şu an çünkü dipte lapin ve gümüş balığı çok fazla. Büyük ihtimal ya yemi kaptılar. Bakacağız bakalım. Ama boş şu anda yani. Lapindir büyük ihtimalle. İlk vuruş küçük lapinler de alabiliyor bazen. Var bir şey ama ne var bilmiyorum. Küçük izmarit. Boyu küçük diye saldık. Şimdi yeniden bir atış denemesi yapacağız. Yine sinirimizi takıyoruz. Ya bu saatte vuruş iyi bakalım. Ama bize büyük lazım. Veysel kardeşim izmariti sever. Bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir dibe sallayacağım. Bakalım ne var dipte de. Ama önüme.
Keşke balıkları kaldırsaydım.
Ara.
Yok ya. Bir şey yerim. Sürmez ya.
Yok ya.
Direkt
<laughs> Aldı. Ne aldı? O büyük şey. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. O İzmarit. İzmarit aldık. Evet arkadaşlar. Eyvah. Düştü. Bakalım. Arkadaşlar balık işte burada alıyordu. Boydu. Ha, yakından dibden aldık. Çok güzel boy. Düşüyor. Demek ki balık başladı. Ben balığı suya koymadan denize geri götüreceğiz.
Abi abi.
Çok güzeldi. Aldı. Boy iyi.
Alsana abi.
Dur bekle.
Kedi geliyor, kedi geliyor.
Biraz zor oluyor arkadaşlar ama boy iyi.
Güzel değil mi?
Lan neyse.
Kim abi güzel mi?
Biz balık havaya da yakalayamam.
Sen şimdi yapmışsın. He?
Yapmışız şimdi.
He, şimdi o güzel güzel bu.
Bak boy iyi. İkinci balığımızı aldık. Bu sırada Veysel aldı.
Bu arada.
Sıra bizde.
Bayağı
Yemeğimizi bitirelim. Devam edelim. Balık yakında Veysel, ben sana söyleyeyim.
Yok.
Çıkmasa yakına devam ki. Şimdi serçe Kasım abi yapacak bakalım.
Yapıyorum.
Nasıl abi?
Tamam
Deniyorum mesela açıyor. Bir hareket görmezsem
Abi
attık bakalım ne olacak.
İşte öyle arada iki tane üç tane.
Aldın mı? Çek senin şu gözleri görsün. Gel Veysel gel. Gel gel gözleri bir görelim. Şu gözler kimde var? Veysel bakar mısın? Utanma utanma. Utanma kardeşim. Nazar değmez ya. Nazar onun gözü çıksın. Otoyol Bakanı'nın en karizmatik balıkçısı Veysel. Benim Veysel Bostancı. Canım kardeşim. Bu da çılgın istavritçi Kasım Bey.
Yusuf.
Diyorum. Veysel açık dedim açık dedim açtığında bir şey yok.
Bak duruyor da usta aldı peki.
Kasım abi çekecek bir şeyler. Kasım abi istavrit denedi. Oo, benimki de sağlam vuruyor şu anda.
Ben seni çekiyor mu?
Yok. Vuruş var da. Aldı. Aldık bir şey. Bakalım.
Benimki takıldı inşallah.
Eğer gitmediyse aldık bir şey.
Bence biz birbirimizi çekiyoruz.
Bakalım Kasım Bey ne çekecek bize?
Birbirimizi çekiyoruz.
Yok. Ya. Hayır.
Evet.
Kasım abi
Var ama birbirimizi çekiyoruz.
bende iki tane var hem de.
Var da.
Evet, Kasım abi beni çekerken ben iki tane çekmişim.
Ben balıklar benim.
Yok yok, bende hepsi abi.
Yok benim demek ki.
Aa, sen yakalamışsın.
Ha, vuruş aldım abi.
Abi İzmarit ne alaka?
Ne bileyim ben. Ben vuruş aldım.
Aa gitti. Dur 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 abi, dur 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 dur, hiç yapma, hiç yapma, çekme çekme.
Al alacaksan onu çekmiyorum, yok.
Hayır hayır, çekme çekme çekme. Dur dur.
İzmarit aldım ya, vuruş vardı da.
Heh.
Al onu alacaksan al.
Yok, almayacağız.
Bak ben bırakırım.
Bir dakika, salayım ben. İzmarit çaparıya geldi.
Ne diyorum, niye böyle?
İşin tuhaf tarafı.
Şey vuruşu da geliyor ha.
Evet.
İkisi de çaparıyor bana geldi.
Çaparıya gelmiş ikisi de. Bırakıyorum size.
Bir tane vurdu da.
Arkadaşlar çaparıya bile İzmarit geliyor şu an. Enteresan şeyler oluyor. Bakalım benimkinde ne var? Bende de bir şey var gibi. Bakacağız.
Vuruş aldım da. İstavrit sandım ama.
Hı. Yok, benimki boş. Açıkta yakında İzmarit var. İlginç. Hayır da yani yemliğe geliyor. Yemliği geçtim, çapari nasıl geldi? İki tane de. Benim yemler gitmiş. Hayır yani çapari ile iki tane geliyor. Çılgın balıkçı Kasım abinin işte olmadık şey. Çaparıyla kırlangıç çeker. Çaparıyla İzmarit çeker. Bir istavrit çekemiyor.
O doğru.
Ama şey yakına gitti. İpi erken bıraktım.
Ha geliyor bak.
Evet, Kasım abi ne aldı?
Bir tanesi var.
Bir istavrit geldi. Bakalım çılgın abimiz istavritini aldı. Hadi bakalım abi, rastgele. Küçük bir izmarit. Neyse neyse. Olacak olacak. Karagöz gelecek. Salalım seni. Hadi. Kediye baksana kediye. O pusuda yatmış bekliyor. Herkes kendi nasibinin peşinde. Ulan neyse, tam çekerken yetişemiyorum sana var ya. İyi iyi maşallah.
Aa, sen
İyi. Ha, çantanın içinde. Ha, bulabilirsen. Bakalım çantanın içinde nerede? Şurada bir yer. Var mı sende?
Var da.
Ha, al.
Abi.
Oğlum. Evet, Veysel çekti bir tane daha. Arkadaşlar şarjımız bittiği için çoğu şeyi çekemedik. Ama bayağı balık aldık. Yok yok, boyu iyi onun. Şu anda bendeki durum. Şarjımız bittiği için kameramızı çoğusunu çekim yapamadık. Burada Veysel kardeşimin dolu. İstavritçi Kasım abimiz. Hiç yok. Halen denemelerde. <laughs> Yem bitmek üzere, çok güzel izmarit yaptı şu anda. Veysel tekrar deniyor. Canlı canlı bir bakalım çekebilecek miyiz?